Haftanın dört günü okula gidiyorduk. Saat sekiz buçuktan on iki buçuğa kadar derslerin nasıl işlendiğini, oryantasyon programı neler yaptığımızı, ödevlerimizi birazcık da anlatmak istiyorum. Merhaba. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız demek ki mimarlık bölümünü kazanmışsınızdır demektir. Öncelikle tebrik ederim. Eminim ki bundan sonra başınıza neler geleceğiyle ilgili hem merak hem heyecan, belki korku, belki endişe, bir sürü his duyuyorsunuzdur. Sizi birazcık aydınlatmak adına bu videoyu çekme kararı aldım. Mimarlık Fakültesi'nin ilk gününü hatırlıyorum. İnanılmaz heyecanlı bir gündü benim için. Oryantasyon programı yapılacağıyla ilgili bir bildirim almıştık ve bizi okulun konferans salonuna topladılar. Aslında oryantasyon programı dedikleri şey birazcık okul tanıtmak, birazcık hocaları tanıtmak ve bilmeniz gereken genel şeyleri anlatmak. Bu oryantasyon programı başlamadan önce konferans salonundaki herkes çok heyecanlıydı birbiriyle tanışmak için. Ama şöyle bir mit vardır. Üniversitenin ilk günü tanıştığınız o arkadaş grubuyla e, senelerce arkadaş kalacağınızı zannedersiniz ama sonrasında pek görmezsiniz ve herkes başka gruplara dağılır. Okulun ilk günü çok güzel insanlarla tanışmıştım, hatırlıyorum ama nedense sonra onları bir daha okulda görmedim. Okul tanıtmak bittikten sonra bize sectionlarımızın yerlerini söylediler. Yani section bizim fakültemizde altmış yetmiş kişilik büyük sınıflara deniyordu. Çatı katında çok büyük ve güzel sınıflar vardı. Taşkışla'nın fotoğraflarına bakarken gördüğünüz resimler genellikle orada çekilir. Ama benim şansıma alt katta e, yüksek tavanları ve taş duvarları olan karanlık bir sınıf düşmüştü ve deniz manzarası oluyordu. Ama sonradan çok sevdim o sınıfı. Orada bir sürü güzel insanla tanıştım ve bir sene boyunca o sınıf bana çok şey kattı. Sizin üniversitenizde böyle olur mu bilmiyorum ama benim üniversitemde bütün fakülte, yani bütün mimarlık fakültesi karma bir biçimde sınıflara bölünmüştü. Section buna diyoruz işte. altmış yetmiş kişiden oluşuyor yaklaşık. Her section'da dört hoca var. O section'ın içinde öğrenciler daha sonra dört hocaya bölünüyor. Sınıf içerisinde dört hoca da aktif bir şekilde ders anlatıyorlar ve hepsi eşit bir şekilde not veriyor. Ve bir tanesi bizimle özel olarak ilgileniyor. Aslında olay bu. Yani en azından benim üniversitem olan İstanbul Teknik'te bu böyleydi. Başka üniversitelerde sistem daha farklı olabilir. Şimdi birazcık da derslerden bahsetmek istiyorum size. Haftanın dört günü okula gidiyorduk ve saat sekiz buçuktan on iki buçuğa kadar sürüyordu. Sonrasında hangi bölümde okuyorsak o bölüme özel aldığımız dersler de vardı. Ana olan o diğer bölümlerle ortak olarak gördüğüm derslerin dışında. Bu ders programıma göre bazı günler öğleden sonra yüz yüze okulda ya da online evde girdiğim dersler oluyordu. Şimdi size ders programımı göstermek ve tek tek bu derslerin nasıl işlendiğini, derste neler öğrendiğimizi, ne kadar zor olduğunu, ne kadar olmadığını, hangilerinin ne kadar önemli olduğunu ve hangilerinde neler yaptığımızı tek tek anlatmak istiyorum.
Öncelikle her üniversite birebir aynı müfredatı izlemek zorunda değil ama ben kendi üniversitemdeki ders programının üzerinden gideceğim. İTÜ'de yüzde otuz İngilizce ve yüzde yüz İngilizce olmak üzere iki tane mimarlık bölümü var ama gördüğünüz üzere ders programı aslında dil dışında çok da farklılık göstermiyor. Hadi başlayalım. Birinci dönem aldığımız bu matematik bir dersi bütün üniversitede ortak ve Ayazağa Fakültesinde gerçekleşiyor. Haftanın iki günü altı saat şeklinde işleniyor. Lisede öğrendiğiniz matematiğin üzerine birazcık daha integral vesaire bilgiler falan koyuyorlar. Çok keyifli bir ders değil açıkçası. Ee, bu İngilizce yüz dersini e, bilmiyorum. Çünkü şöyle ki ben e, iki dönem olan hazırlığı bir dönemde bitirmek için girdiğim sınavdan yüksek puan aldığım için hem hazırlığı erken bitirdim hem de bu dersten muaf sayıldım. Yani ben bu dersi görmedim. Direkt A A verdiler bana. Ama bildiğim kadarıyla arkadaşlarım aynı hazırlıktaki gibi çalışıyorlardı. Yani daha fazlası değildi. Bunun dışında gördüğünüz üzere birinci dönemde üç tane tez, yani temel stüdyo derslerimiz var. İşte bunlar gerçekten mimarlık derslerimiz. Şu ana kadar bildiğiniz ve okul hayatı boyunca gördüğünüz o ders sistemiyle işlenmiyor bu dersler. Çünkü burası bir atölye ortamı. Yani istediğiniz zaman girip çıkabildiğiniz, yemek yiyebildiğiniz, kahve içebildiğiniz, arkadaşlarınızla bolca sohbet edebildiğiniz keyifli bir ortam. Yani rahat bir yer. Ee, bu arada sizin üniversitenizde bu derslerin isimleri farklı olabilir, haberiniz olsun. Test yüz on bir E yani proje bir dersimiz. Günde dört saat, haftada iki gün. En önemli dersimiz diyebiliriz. Test yüz on iki E aslında teknik çizim dersi. Fakat bu sizin bildiğiniz çizimlerden daha farklı bir alan. Yani yetenekle ilgili değil, tamamen e, teknik ve sabır bir alan aslında. Test yüz on üç E ise hmm, hmm, <laughs> Basic Design. Ee, bakın ben hayatımda bu dersi seven hiç kimseyi görmedim şu ana kadar ve ne yazık ki sizin de pek seveceğinizi düşünmüyorum. Aslında ilk duyduğumda ben bu ders için gerçekten çok heyecanlanmıştım. Çünkü özünde ne kadar iyi olabilecek bir alan. Yani adı üstüne Basic Design. Zaten benim çok iyi bildiğim bir şey. Yani ım, bilmiyorsanız ben aslında bir U I U X tasarımcıyım. Yani işim mobil uygulama ve web sitesi tasarımı yapmak. Ancak e, gelin görün ki e, Basic Design gibi e, bir alanı anlatan böyle bir ders çok iyi olabilecekken ne yazık ki pek de iyi işlenmiyordu. Neyse, ikinci dönemden devam edelim. Ee, yapı mekaniği dersi oldukça önemli ama bir o kadar da zor bir ders. Binaları ayakta tutabilmemiz için gereken statik ve mekanik bilgilerini öğreniyoruz. Sonra gördüğünüz üzere test yüz on bir E, test yüz yirmi bir E olarak, test yüz on iki E'de test yüz yirmi iki E olarak devam ediyor. Ama çok şükür ki Basic Design dersi <laughs> son buluyor. Bunun yerine ilk M I M kodlu dersimizi alıyoruz ve bu derste Rhino ve Grasshopper programlarını kullanmayı öğreniyoruz.
Sonra İngilizce dersi devam ediyor, e, academic writing olarak. Aslında bu dersin müfredatı çok daha sıkıştırılabilir ve e, bu dersi iki haftada falan bitirebilirlermiş. Çünkü yaptığımız tek şey e, akademik bir makale yazarken bilmemiz gereken birkaç kural öğrenmek. Bu kadar. Yani mesela benim ders notlarıma bakarsanız bütün ders toplam dört sayfa falan anca not alabildim, öyle bir şey. Birazcık böyle B iki C bir seviye birkaç havalı kelime öğrenirseniz ve bu kurallar listesini bir göz atarsanız aslında kolaylıkla geçebiliyorsunuz bu dersi ama nedense çok kalan oluyordu bu dersten. Bilmiyorum sebebini, hocaların tutumundan dolayı olabilir. Ee, girişimcilik ve kariyer danışmanlığı sıfır kredilik ve aslında hiç görmediğimiz bir ders. Yani isteyenler bir danışmanla görüşebiliyorlar. Sanırım böyle bir sistemin olması gerekiyor ama bize sadece YouTube linki atılıyordu. Yani bilmiyorum. Hiçbirimizin bu ders hakkında pek bir fikri yok.
Ve son olarak mimarlık fakültesine başladığınız için size birazcık tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bu tavsiyeleri ben bir sene boyunca kan, ter ve gözyaşıyla kendime edindim. Ama siz bu video sayesinde sadece şu kadarcık bir süre içerisinde hepsini öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle mimarlık fakültesi iletişimin oldukça önemli olduğu türden bir fakültedir. Ben bunu yaptığım ödevlerde ne kadar uğraştığımla ya da ne kadar güzel yaptığımla değil de ödevi yaparken hocalarımdan ne kadar sık kritik aldığımla ve onların tavsiyelerine ne kadar uyduğumla notlandırıldığımı fark ettiğimden beri çok önemsiyorum. Evet, doğru duydunuz. Ödevi ne kadar güzel yaptığım değil de sanki daha çok hocalardan ne kadar kritik aldığım daha önemli gibiydi. Bu arada eğer bilmiyorsanız kritik dediğimiz olay şu. Proje dersini size anlattığım gibi bizim dersi evde hazırladıklarımızı getirmemiz, hocamızın bize kritik vermesi ve o an orada aldığımız kritiğin üzerine eklediğimiz şeyler şeklinde devam ediyor. Yani kritik hocamızın gelip bize e, neyi ne kadar doğru yaptığımızı söylemesi ve tavsiyelerde bulunması demek aslında. Yani eleştiri yapmak demesi diyebiliriz. Bu kritikler çok önemli. Her kritik aldığınızda not almayı unutmayın. Ne kadar iyi not alırsanız bu sizin o kadar iyi bir öğrenci olduğunuzu gösterir. Ve hocaların da en çok önemsediği şeylerden birisidir bu. Onların kritiğini alıp uygulayabilmeniz. Ama yine de sınıf alanını onlardan kritik alma alanı olarak değil de bir atölye olarak görmenizi isterler. Yani evet okula geldiniz ama okula gelmekteki tek amacınız onlardan bir şeyler duymak olmamalı. Orada gerçekten üretim yaptığınızı görmek istiyorlar. Sadece evde yapıp getirmenizin hiçbir anlamı yok. Sanırım bu iki şey hocaların en çok önemsediği şeylerdi. Ve mimarlık fakültesinin hep zor olduğunu söylerler, bilirsiniz. Bu konudaki düşüncelerimle ilgili çok yakın bir zamanda bir video çekeceğim. Hatta belki siz bunu izlerken ben çoktan çekmişimdir. Ve şuralara falan eklemişimdir. Çok yakın zamanda bununla ilgili bir video çekeceğim. Hatta siz bunu izlerken belki de ben çoktan çekmişimdir o videoyu. O videoda gerçekten çok önemli şeyler anlatıyorum. Aslında mimarlık fakültesinin ne yaparsanız çok zor olacağını anlatıyorum.
Bunlardan birisi kendinizi hiç geliştirmemeniz. Hocaların bizden beklentisi her derse kendimize yeni bir şeyler katmış ve o projemizi olduğundan daha iyi hale getirmiş olarak gelmemiz. Yani ne kadar iyi bir noktaya vardığınız ya da ne kadar iyi bir noktadan başladığınız değil aslında mesele. Ne kadar yol kat edebildiğiniz. Ve bir de mimarlık fakültesinin şu açıdan zor bir yanı vardır. Ee, bizim bölümümüzdeki zorluklar birazcık psikolojiktir. Çünkü mimarlık çok fazla zaman alan bir bölüm ve sizden kendisini hayatınızın merkezine yerleştirmenizi istiyor. Yani hayatınızdaki her şey aslında birazcık mimarlıkla ilgili olmak zorunda. Ve doğal olarak bu yarattığı zorluk aslında psikolojik oluyor. Ve mimarlıktan çok hoşlanmayan, bu bölümü çok isteyerek okumayan insanlar bu sebeple çok zorlanıyorlar. Çünkü çok fazla maruz kalıyorlar mimarlığa. Yani bu bölüme başlarken aslında bu zaman alıcılığı ve bu zorluğu ve birazdan bahsedeceğim bir miktar psikolojik baskıyı kabul ederek başlamanız gerekiyor. Psikolojik baskıdan kastım şu, burası birazcık rekabetçi bir sektördür ve bu sebeple okul hayatında da hocalar birazcık baskı yapmayı sürekli daha ileriye itelemek amacıyla severler. Bunu kabul etmeniz lazım ve bununla baş edebilmeniz lazım. Bu size özel değil. Buna maruz kalan tek kişi de siz değilsiniz. Etrafınızdaki herkes öyle aslında. Ama bu oyunun kuralları bu. Anlatabiliyor muyum? Yani bundan etkilenmektense oyunun kurallarının farkına varmanız çok daha iyi olur sizin için. Eğer merak ettiğiniz başka şeyler varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kanalımı yeni açtım ve bu aralar haftada üç tane falan video atmaya çalışıyorum. Bu yüzden düşüncelerinizi belirtmekten kaçınmayın lütfen. Bütün yorumları okuyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Umarım faydalı olmuştur.